Prematüre bebeklerde gözükebilir. Biz şöyle yapıyoruz. Diyelim ki bir çocuk dört haftalık prematüre. Yani otuz altı haftalık doğdu. O zaman biz diyoruz ki bu esasen anne karnında dört hafta daha geçirmesi gerekirdi. Örneğin bize bebek dört haftalık geldiyse veya beş haftalık, beş haftalık geldiyse bu çocuk esasen bir haftalık doğdu. Çünkü nörolojik olarak anne karnına geçirmesi gereken süre kırk haftadır. Diyelim ki otuz iki haftalık doğdu. sekiz, yani sekiz hafta erken doğdu. Bize geldi çocuk mesela üç aylık. O zaman iki aya çıkartırız. Deriz ki aha bu bir aylık çocuk. Yani bunun için e, prematüre bebeklerde bazı nörolojik problemler olabilir. E, bu da e, kendisini e, fiziksel olarak ve e, özellikle yani yürümeyle ilgili, yani motor dediğimiz kısımlarda e, gecikmeye neden olabilir. Ancak normal bir prematüre, gene kimseye e, kimseye yanlış mesaj vermek istemem. Kimseye de böyle bir yani e, lütfen panik panikleme, paniklememize gerek yok. Yani korkutacak bir durum yok. Biliyoruz ki çok büyük bir olasılıkla prematüre doğmuş bebekler, eğer çok aşırı prematüre değilse iki yaşına kadar, iki yaşta değil de iki yaşına kadar, yani toplam olarak kendi yaşıtlarını yakalar. Ee, yani normale döner. Ancak çok çok kilo doğum ağırlığı düşükse, çok çok fazla prematüre ise tabii ki sorunlar olacaktır. Ne kadar düşük, ne kadar gebelik haftası az ise ve de kilosu da ne kadar az düşükse o kadar çok sorun olacağını kabul etmeliyiz. Bir de şu var, e, örneğin e, gebelik haftası iyidir, yüksektir ama doğum ağırlığı düşüktür. Biz bunu anne karnında gelişimsel gerilik deriz. Bunlar da nörolojik olarak e, problem ortaya çıkarmaya eğilimlidirler. E, yani prematürelik bir risktir. Ama bu risk, e, prematürelik ne kadar az ise risk de o kadar azdır.